Kendiniz ve sevdiğiniz biri için sevgi dolu nezaket metta meditasyonu. Lütfen rahatsız edilmeyeceğiniz ve tercihen dik oturduğunuz rahat bir yer bulun. Bir meditasyon minderi üzerinde bağdaş kurup oturmak isteyebilirsiniz ya da bir sandalyede oturmayı tercih edebilirsiniz. Bir dakikalığına gözleriniz kapalıysa eğer gözlerinizi açın ve bulunduğunuz ortamda gezinmesine izin verin. Neler görüyorsunuz? İlginizi çeken bir şeyler var mı? Sadece başlangıç zihniyle süzün etrafınızı. Eğer sizin için uygunsa gözlerinizi yavaşça kapatabilir ve bedeninize yerleşmek için birkaç derin nefes alabilirsiniz. İzin verin nefesler dolsun ve boşalsın. Zihninizde kendi imajınızı görün. Nasıl göründüğünüzü, nasıl hareket ettiğinizi, nasıl nefes aldığınızı gözünüzde canlandırmaya çalışın. Bedeninizi hissedin ve sevgi dolu nezaket geliştirmek için kendi imajınızla ve ifadelerinizle oynayın. Hazır olduğunuzda benim söylediğim cümleleri kendi içinizde tekrar edebilir ya da ihtiyacınıza göre yeni cümleler ekleyebilirsiniz. Mutlu olayım. Mutlu olayım. Mutlu olayım. İyi olayım. İyi olayım. İyi olayım. Güvende olayım. Güvende olayım.
Güvende olayım. Özgür olayım. Özgür olayım. Özgür olayım. Bu ifadeleri tekrar ettiğinizde bedene olan yansımalarını gözlemleyin. Zorla mı söylüyorsunuz yoksa gerçekten içinizden, derinden gelerek mi? Kendiniz için iyi dileklerde bulunmak bedeninizde nasıl duyumlar oluşturuyor? Nefesiniz nasıl? Duygularınız nasıl? Yargılamadan, açık bir farkındalıkla tanık olun. Kendinize iyi dileklerde bulunduğunuzda, bedeninizde, nefesinizde, duygularınızda olan her neyse sadece tanık olun. Ve hazırsanız şimdi ikinci aşama. Sevdiğiniz birine sevgi dolu nezaket göstermek. Zihninizde sevdiğiniz birinin imajını görselleyin.
Mümkün olduğu kadar net bir imaj olması için kendinize zaman tanıyın, acele etmeyin. O kişinin silüeti, bedeninin karşınızda yavaşça canlandığını, canlı bir görüntü olduğunu fark edin. Ve bu kişiye yönelik sevgi dolu nezaket geliştirmek için görüntüyü ihtiyaç duyduğunuz kadar netleştirin, yakınlaştırın, renkleriyle oynayın, canlandırın ve hazır olduğunuzda bu sevdiğiniz birine iyi dileklerde bulunun. Belki benim söylediklerimi tekrar edebilir ya da onun ihtiyaçlarına göre içinizden gelenleri dileyebilirsiniz. Dilerim ki mutlu olasın. Dilerim ki mutlu olasın. Dilerim ki mutlu olasın. Dilerim sağlıklı olasın. Sağlıklı olasın. Dilerim sağlıklı olasın. Dilerim ki güvende ve huzurlu olasın. Dilerim ki güvende ve huzurlu olasın. Dilerim ki güvende ve huzurlu olasın.
Sevdiğiniz biri için sevgi dolu nezaket dileklerinde bulunmak, ona güvende olasın demek, bedeninizde nasıl hisler yaratıyor fark edin. Sevdiğiniz biri için iyi dileklerde bulunmak zoraki mi yoksa içten mi geliyor? Ve çalan zille birlikte hazır olduğunda, eğer gözlerin kapalıysa yavaşça gözlerini açabilir ve bulunduğun odada dolaştırmaya başlayabilirsin. Pratiğin nasıldı? Neler fark ettin? Senin için zor muydu? Henüz yerinden kalkmadan izin ver birkaç nefes pratiğinle ve pratiğinin bedenindeki yansımalarını fark ederek kal.